Geçtiğimiz çarşamba günü Isparta deplasmanında 3 puanla dönmeyi başaran BODRUMSPOR, pazar günü oynanacak olan İzmirspor mücadelesi için hazırlıklarına ara vermeden devam ediyor. Bölgesel Amatör Ligi 7. grubunda lider durumdaki temsilcimiz BODRUMSPOR, ligin güçlü takımlarından olan İzmirspor'u konuk edecek. Bir maç eksiği ve 13 puanla 5. sırada bulunan İzmirspor, grupta şampiyonluk için mücadele eden ekiplerden biri olarak biliniyor. Bodrum Şehir Stadyumunda teknik heyet eşliğinde çalışmalarına devam eden futbol takımı taktik ve teknik ağırlıklı çalışmalar yaptı. Antrenman esnasında futbolcuları yakından gözlemleyen teknik direktör Tayfan Kıran, çalışma programları gereği haftada 3 maçı kaldırabilecek kapasitede olduklarını vurguladı. Isparta Spor maçını değerlendirerek sözlerine başlayan Kıran şunları söyledi.
Isparta'da evet güzel bir galibiyet aldık. Bu hafta evimizde İzmirspor'la oynayacağız. Fakat Isparta ile İzmirspor maçı arasında çok büyük bizce fark yok. Çünkü her iki maçı da kazandığımızda 3 puan alıyoruz. Tabii Isparta'da da zayıf diye düşünmemek lazım. Şampiyonluğa giden takımları bu tür zayıf takımlara kaybettiği puanlar engelliyor. Onun için Isparta Spor maçını da kazasız belasız atlattığımız için mutluyuz. Şimdi pazar günü İzmirspor maçı var. Pazar, çarşamba, pazar oynamak ne kadar yoruyor dese de İzmirspor dinlenerek geliyor. Fakat biz çalışma sistemimiz olarak 3 maçın üstesinden gelebilecek kapasitede bir takımız. Pazar günü de yine seyircimize galibiyet hediye etmek istiyoruz. Bizi desteklemelerini istiyoruz bu maçta da. İnşallah liderlikteki puan farkını da açmak istiyoruz daha da.
Takımın çalışmalarını yakından takip eden kulüp başkanı Rıza Karakaya ise Bodrum atmosferinin ligde hiçbir yerde olmadığını belirterek şunları söyledi.
Böyle maçlar öncesi daha stres yapıyorduk. Biraz daha gergin oluyorduk. Bu gerginlikten dolayı kaybettiğimiz puanlar olmuştu kendi sahamızda. Bu sene artık alıştık, çok rahatız. Geçen sene ligi tanıdık. Lige baktığımızda bizim gibi Bodrum atmosferi gibi atmosfer hiçbir yerde yok. Sağ olsun Asil Tayfa seyirci grubumuz ve Bodrumlar bizleri hiç yalnız bırakmıyorlar. Ve çok güzel bir ortam oluşuyor Bodrum Şehir Stadı'nda. Bu tabii rakipler için bir dezavantaj. Biz de buradaki oyuncu grubuna bu sene ben çok güveniyorum. O yüzden çok rahatız. Alternatifli bir takımız. Bizim yedek kulübümüzdeki arkadaşlarımız da çok iyi arkadaşlar, başarılı arkadaşlar. Oyuna girerlerse onlar da başarılı olacaklardır. Onlara da çok güveniyorum. Ayrıyeten söylüyorum bunu.
Rıza Karakaya, pazar günü 13.30'da Bodrum Şehir Stadı'nda oynanacak olan İzmirspor maçına Yarımada'daki bütün spor severleri davet ederek sözlerini tamamladı.